Şuhut'a gidelim ve karşımızda Selçuk Çatalkaya var. Selçuk merhaba.
Merhabalar Yasin Bey, iyi akşamlar.
Çok teşekkür ederim Selçuk. Ee, ben daha çok verileri verdim. Ancak Orman ve Su İşleri Bakanımızın memleketi olan Şuhut'ta hem iki bin on bir hem de iki bin on dört yılında yapılan on Ağustos'ta yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimleri nasıl geçti aktarır mısın bizlere?
Yani e, Şuhut'ta iki bin on bir seçimlerinde biraz önce rakamları siz de verdiniz. Hani katılım diğer ilçelere ve Türkiye geneline bakınca hani e, hiç şeyini kaybetmemiş. Yani birinde seksen dokuz, Cumhurbaşkanlığı seçiminde seksen beş.
Hı hı.
Hakikaten sonuçlarda da görüldüğü gibi Türkiye genelinde olduğu gibi çatı Şuhut'ta da çökmüş durumda.
Hı hı.
AK Parti iki bin on birde az önce belirttiğiniz gibi on altı bin oy alıyor. iki bin on dört seçimlerinde seçmenin düşmesiyle birlikte on dört alıyor ama oy oranı yükseliyor yüzdelik dilimde.
Evet.
Diğer bir konuya gelirsek müsaadenizle, hani Şuhut'taki seçim atmosferi, Şuhut'taki seçim atmosferi tabii tüm ilçelerde olduğu gibi e, çok yaşanamamış olsa da hani C H P ve M H P adına konuşuyorum.
Buyurun.
Hani Şuhut'ta gözle görülür bir çalışma yap, yapmadılar yani yapamadılar. E, sadece milletvekilleri geldi, kısa bir esnaf ziyaretiyle çalışmalarını sonlandırdılar. Her zaman olduğu gibi Bakan Bey'in de tabii büyük katkılarıyla şu teşkilat burada işi götürdü diyebiliriz. Köy ziyaretleri, esnaf ziyaretleri gibi çalışmalarda bulundular.
Daha çok Selçuk, daha çok tabii ki Orman ve Su İşleri Bakanı Sayın Veysel Eroğlu sık sık geldi ama galiba orada Sayın Recep Bozkurt, Belediye Başkanı Recep Bozkurt ve İl Genel Meclis üyelerinin çalışmasıyla mı, benim anladığım bu galiba, çalışmasıyla mı bu oy alındı?
Ama evet, tabii mutlaka onların da faktörü var ama Şuhut'ta şunu atlamadan geçmek mümkün değil. Şuhut'ta AK Parti'nin Gençlik Teşkilatı hakikaten şu seçmenin, şu diğer farklı siyasi görüşteki partilerin bile takdir ettiği bir teşkilat var. Bu teşkilat burada ağır yükü götüren oldu. Tabii Recep Bozkurt'un belediye başkanımızın e, maddi manevi çalışmaları, takdire şayan çalışmaları oldu. Yani AK Parti bu seçimde de hakikaten gözle görülür bir çalışma yaptı. Ama dediğim gibi gençlik kollarının bir çalışmasını görmezden gelemeyiz Şuhut'ta. Hani bu seçmen olsun, diğer partilerden bile, hani geçtiğimiz seçimlerde bile takdir toplamış bir teşkilat.
Peki
Tabii, evet.
Selçuk, C H P ve M H P'nin tavrı nasıldı? Yani teşkilatlar düzeyinde soruyorum, çalışmaları nasıldı? Yeterince, yanlış anlaşılmasın, yeterince asıldılar mı bu seçimde?
Ya hani Şuhut'ta az önce belirttiğim gibi C H P ve M H P hakikaten çok gözle görülür bir çalışma yapmadı. Hani iki bin on bir seçimlerinde mesela milletvekilleri geldiği zaman esnaflar tek tek gezildiyse bu seçimde tüm esnaflar gezilmedi mesela. Hani köy ziyaretlerinden bahsetmek zaten mümkün değil.
Evet.
Hani bunun karşılığında AK Parti, hani AK Parti ilçe başkanı, belediye başkanımız Recep Bozkurt, gençlik kolları, kadın kolları, yani burada esnafları ziyaret etti, gençler gece gündüz demeden köy ziyaretleri gerçekleştirdi, ilçe teşkilatı aynı şekilde. Hani AK Parti daha fazla bir yüklendi, oy oranını yükseltmiş. Tabii bu da seçmenden tam not aldı. Yani seçmen Şuhut'ta hakikaten Bakan Bey'den sonra da olsa, Bakan Bey'den önce sadece iki bin dörtte bir parti yol kazasına uğruyor. Ama sürekli AK Parti'ye Şuhut'tan destek var.
Evet.
Hani yüzde altmış oranında, yüzde altmış beş oranında diyebiliriz ortalama olarak.
Peki. Peki Selçuk, çok teşekkür ediyoruz sana ve Şuhut'a sevgi ve saygılarımızı gönderiyor. İyi akşamlar diliyoruz. Evet değerli izleyiciler.